Burası Manisa Muradiye Göksu Ovası. Mısır ektik. Mısır'a domuzlar gelip zarar veriyorlar. Ona karşı önlem almaya çalıştık. Önlemimiz şu şekilde. Gediz Nehri'nden geliyor domuzlar. Şöyle mısır tarlamızın etrafına rüzgarda uçup korkutmasına sağlayacak şeritler çektik. Şu şekilde. Bakalım faydası olup olmayacak mı? Bugün akşam göreceğiz. Ve şöyle de bir alarm koyduk. Arada bir ötecek. Bakalım. Faydası olur diye umuyoruz. Mısırlar çıkmaya başladı. Şöyle gördüğünüz gibi yeşil yeşil görünüyor. Ve bakın domuzun verdiği zarar şu şekilde gelip burnunu buraya sokuyor. Karıktan gidebildiği yere kadar gidiyor. Tekrar dönüp geriye geliyor. Evet, çıkmış olan mısırlar da bozuldu. Bakın şuradaki mısırlar kalmış. Ama bakın devamında tek tük mısır kalmış geriye. Buraların yeniden ekilmesi gerekir. Evet. Önlemimizi aldık. Şöyle. Evet. Bakalım faydası olacak mı?